Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight'ta kurban oynamaya devam ediyoruz. Evet, bu build'imde ufak bir değişiklik yaptım. Yani çok ufak bir değişiklik. Hemen bahsedeyim. Normalde benim bu build'im biliyorsunuz kıvrak, fırsat penceresi, canavli ve bir de dejavu alırdım. Artık dejavuyu buradan çıkarttım. Dejavu yerine gittim hop aldım. Yani umut aldım. Allah dur. Jeneratörü görmüyorduk az daha. İki kişi oturmayı tercih etmem genelde ama. Evet. Meg Hapta zor yaptı onu. Bu ne yapıyor ya? Oğlum şu şey ne yapıyor? Bu arada karşımızda Trapper var. Bu aşağıdaki ne yapıyor lan? Yeni bir şey mi var oyunda? Trapper tuzağı falan da değil o. Ne? Allah Allah, bilmiyorum. Neyse, Trapper var. Şimdi A F K mı bu? Bilmiyoruz. Değil çünkü Feng Min'i kovalıyor ya da Feng Min A F K olduğu için sadece şey yapıyor. Çok şüpheli hareketler derken A F K olmadığını gördük çünkü orada bir şeyler bir şeyler yapıyor. Selamünaleyküm benim dostum. Burada gizlice pusmaya çalışacağım. O babayı yedik. Ananın tuzağı sakın. Az daha aptalca bir hareket yapıyorduk. Neyse. Oraya tuzak falan, tuzaklar saçma sapan yerlere koyuyor. Bu arada onu fark ettik. Bu ne lan? Yemeğinle oyna. Ananın. Allah'ım lütfen kurtul. Allah'ım lütfen kurtul. Ya koyduğun saçma sapan tuzağa tüküreyim ben seni. Lütfen kurtul. Ben kendimi heal'layacağım. Lanet girsin. Şşş, sakın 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 ses çıkarmayın arkadaşlar. Sakın ama sakın ses çıkarmayın. Ananın. Arkadaşlar ikinci kez heal'lanamayacağız ne yazık ki, öyle kötü bir haberim var. Şimdi bekle, yerlere baka baka gitmemiz lazım. Buraya kesin trap atmıştır. Atmamış. Şöyle gel. İyileştir diyeceğim. İyileştireyim kankam seni bir.
Evet. Trapper'a karşı oynamayı bu arada ya oynanır ama çok sevmiyorum. Neden? Çünkü saçma sapan yere attığı o trapler beni çileden çıkıyor. Mesela şurada az daha beni kovalasa ölüyordum ya. Saçma sapan bir trap'e var. Burada niye trap olur? Evet, mutluluk göstergesi. Birini orada baydı. Neyse, gen yapalım. Şöyle güzelce. Trapper'ın kostümü bu arada fena değilmiş, onu söyleyeyim. Öyle az çok tatlı bir kostüm varmış. Şu içeride gen vardır normalde. Burada da olabiliyor. Bak ya içeride şunu yapalım ya. Mac'le biz iyi anlaştık. Kanımız uyuştu hocam. <laughs> Senin kanını. <laughs> Kanımız uyuştu diyorum. Ardından yaşanana bak ya. Neyse gideyim adamı alayım bari. Ne yapalım? Gel gel kurtarıyorum seni gel. Yerlere bakalım Trapper'a karşı oynarken çimenlerin arasına güzel güzel atmıştır tüm traplerini. Bol çimenli bir yer zaten. Bak mesela şu kenara atmış. Gördüm o kenara trap attığını. Burada yok. Bura Killer Shack'ti değil mi ya? Tam dur orada değil. Neresi Killer Shack'i karıştırıyorum ya sürekli. Allah Allah. Sürekli öyle bir sorunum var benim. Nedense Killer Shack'i karıştırıyorum. Öyle bir garipliğim var ama olsun. E dostlar siz ne yapıyorsunuz? Burada yapılmış bir güzel gen var. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Anlatın bakalım. Hep biz mi şey yapacağız ya? <laughs> Kıvran var ya. Boşuna pencereden atlayıp harcamayalım. Anam. Gördün mü lan acaba? Görmemiş. Ne yapıyor bu? Allah anlamadım ama. Senin ananı avradını. Nereye attı lan trap'i? Evet, trap'e sinsice yaklaşıp kırayım diyeceğim. Ama saçma sapan bir yere attı kesin. Oğlum ben paranoyak oldum. Nereye attın trap'i? Harbi paranoyak oldum lan. Nereye attı bu? Allah çok garip. Billahi çok garip. Gerçekten paranoyaklık durum yani.
Güzel güzel, buna şey basılmış. Şu Toolbox'ın kırmızı eklentisi var ya. Çarıklı olan. Adını unuttum onu, o yüzden öyle diyorum. Ondan basılmış. Jeneratör yüzde doksanda yani şu an. Trap'e bastı. Ve az candan bastığı için direkt bayıldı arkadaş. Şu an güzel, iki kişi gen yapıyoruz. Sweet bir durum bu. Bam. Bu yüzde doksanlık bir gen olduğu için ben bunu güzelce bitiririm. Yani inşallah. Adam dibimde, umarım buraya uğramaz çünkü bu iki gen bayağı yakın bir iki gen. Allah'ım ya, onu bitirmek istiyorum ne olur. Şöyle. Of, tamam, o jeni bitirdi. Lütfen o jene yönel. Güzel arkadaşım benim. Bu jene hiç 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 uğra hiç uğramaz. Hiç gerek bile yok ya. Hiç gerek yok bu jene uğramana ya. Ne yapacaksın bu jene uğrayıp? Orada birini yatırdı. Onu almaya gitti de biz ona ne yapacağız ki? O öldü. Ona yapacak bir şey yok. Ananın nikahı ya. Buraya araya koymuş. Dalga geçiyorsun ya. Kurtul artık karı. Üç kez denedi. Kurtul ya. Ya kurtul artık ya. Eşek oğlu eşek ya. Orada gördük. Deneme, o mesafeden yetişemem Flash Save. Eşek o gelmeyecek. Şu an deneyebilirsin. Şu an body block falan filan. Yakındı yakındı yakındı. Bayağı bir denedi. Bayağı bir çırpındı da kanka artık atacak mı bu save'i? E, atacaksan at ya. Oğlum atsaydı daha worth'tü. Boşuna niye hasar yedin sen? Çok garip bir olaylar oluyor. Neyse, bir kişi gen yapıyor. Güzel. Sable'ın gen yapması lazım zaten şu senaryoda. Bu senaryoda Sable'ın gen yapması lazım. O orada sessiz sakin ufak ufak geliyor. Sable sana doğru ilerliyor. Gel. Feng gel. Feng gel bak. Tam şimdi zamanı. Tam şimdi. Tam şimdi gel. Koş. Adam tuzağa bastı. Koş. Tam heal'la. Bence heal'lanmalıydık ama.
Gel. Yıllı yıllı. Kapıyı hemen açmamızın çok bir anlamı yok. Direkt ufak çıtır bir heal yeter buraya. Tam olması gerektiği gibi. Bize doğru geliyor. Şşş, şşş. Lan ne yapıyorsun? Adamın niye üstüne çekiyorsun? Aa, o Sable'ı kovalıyor, bekle dur. Kankam. Sable'ın son atılışı mı? Değil. Boş hasar aldım ya. O çok gerçekten boş bir hasardı. O hasar almamalıydık. Şimdi bizim de işimiz yanabilir. O yüzden biraz riskli bir durum. Kapıyı açacağım. Şu anda yapılması gereken şey kapıyı açmak derken artık tek yapılması gereken şey kapıyı açmak. Ama onu yerden almıyor. Niye? Niye onu yerden almıyorsun? Bana mı geliyorsun? Aldım. Tamam. Bu kapıyı mecbur açıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız başka hiçbir şey yok. Açacağım kapıyı. Bir kişi öldü mü? Kapıyı açtım da ben onlara gidebilir miyim ki? Kendimi şöyle bir heal'lamayı deneyeyim. Tamam, kusura bakma ya. Beyler kusura bakmayın. Yani mecbur kaçacağım. Katil kazandı ama. Orada fazla zorladık ya. O adamı bence Penguin zorlamamalıydı. G G's. Yapacak hiçbir şey yok. Tek olası senaryo buydu benim orada onlardan hiçbirini kurtarsam. Ya birini kurtarsam dört kill vereceğiz. Öyle bir sorun var. Yani olabilecek en iyi senaryo buydu. Neyse, yapacak bir şey yok. Haydi next game. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçiş yapmış bulunmaktayız. Bu lanet pislik map geldi ama olsun. Yapacak bir şey yok. Hemen tepeciğine oturacağım. Oturalım hocam şu tepeciğine. Kör yerde oturmayalım bir de. Hillbilly var değil mi? Evet arkadaşlar, karşımızda Hillbilly var. Ben de kötü bir noktada kaldığım için şu anda.
Yani kör bir açıdayım. Boş bir hasar da almak istemiyorum. Evet, gördük birbirimizi. Bu jeni bitirirsek baya baya güzel olur. Tepe jeni çünkü baya ara bir jen. Her yerle trijen olabilecek bir jen. Yani map'in en ortası. Şimdi bak, bu adam burada ya. Ne yapacağız? Buradan aşağı atlamayacağız. Ama artık orada değil. O yüzden atlayabiliriz. Niye bu kadar hızlı lan? Adam niye o kadar hızlıydı birader? Bir de otolarla kesti adam. Öyle bir şeylik de var. Neyse. Aa, benim sabotaj için aldığım şeyler var la. Ben sabotaj yapacağım. Doğru anlatın. Unuttuk lan. Doğru ya. Biz sabotaj yapacaktık değil mi? Apple. Neyse. Elemana şu jene yardım edelim bari. Bilicik nerede bilmiyoruz. Şu an David'le yan yanayız. Billy onu alır mı? Tamam, Billy A F K değil gibi. Aldı. Takas girdi, aldı. Diyeceğim ama takas girmedi sanırım. Billy'nin direkt dümdüz kazandı derken adam Jake Park'ı mı kovalıyor? Tekrardan. Onu bilmiyorum ama. Hadi bir de şuranın yakınında bir jen olabiliyor. Bir de buraya geçelim. Site'da güzel bir jen olabiliyor. Açacağım sandığı da. Neyse biz şu shake'e geçelim. Bu shake'te nice. Güzel jen var burada. Geldim hocam. Gel iyileştireyim seni, gel. Adamı iyileştirelim. Önceliğimiz. Ya, iyileştir sen de. Tamam. Şu jeni üç kişi yapıyoruz. Oo, buna bir de şey basılmış. Güzel. Bu jen bayağı hızlı bitecek o zaman. Yani adam buraya gelirse bizim kaçışımız az çünkü üç kişiyiz. Herkes pencereden aynı anda atlayamayacak.
Şöyle. Bıttırı bıttırı girdik buraya. Kanca sabotaj yapmaya fırsatımız olmadı ama. Ananın. Adam burada birader. Selam. Ya hocam ben bu jene oturdum ya. Bak fark ettiniz mi? Map'in orta jenlerini yapıyorum full. Neden bu jenler oyun sonuna kalmasın? Birader ne yapıyorsun ya? Boş boş duruyor valla. Kafası güzel ama ne güzel. <laughs> Geliyor musun? Abiciğim ili bile bütün maç boyunca bir kez bana gel- gelmedi. Senin şarapçı çanağına tüküreyim ben ya. Senin ben şarapçı çanağına tüküreyim ya. Dayıcım beyazımı zorluyorsunuz anlamadım. Madem zorlayamıyorsun. Düz bas griye geç ya. Bak abicim bir yapamayacağımı hissettim. Bastım griye geçtim ya. Allah Allah. İlla beyaz tutturmak zorunda değilsin ki. Tutturursan canın sıyırırsın ama yani. Bir jen daha bitti. Her jende varım bu arada. Fark ettiğiniz dört jen dördünde de varım. <laughs> Nerede bu lavuk? Az bir şey de kovalanmak istemiyor değilim ya. Bir kişi yazmış adam bütün oyun boyunca. Nerede ki? Bu tarafta herhalde. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oha lan burada yüz doksan dokuz can var. E bitir hocam. Yani görmüşüz niye bitirmeyelim değil mi? Hocam ben alo ben bıraktım oraları ama neyse sen bilirsin. Bir bildiği vardır elemanın. David o kapıyı açarken ben burada bunu oyalayayım. Hop şöyle önüne çıkayım. Beni kovalasın. Oğlum gir le burayı. Hadi yapıyor. Dayı ne yapıyor? Oğlum sen ne yapıyor? Sen satış. Ha sen dikiş.
Sen ne yapıyorsun? Ne yap bak sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? E sen ne yapıyorsun? Sana T-bag hocam. Sana T-bag. Yani sana T-bag. Yat aşağı sana T-bag. Beni zorlama sana T-bag. Sana T-bag. O testereyi hiç çekmeyeceksin kardeşim, adam olacaksın. Sana T-bag. Senin adam olacaksın. Eşek ya. Allah Allah. Anlamıyoruz hocam. Niye bunlar böyle hareketler yapıyor? Oğlum sen eşek misin? Yoksa sen mal mısın? Ne? Ne? Tamam. Vay. Yanlış bazı yazamadık ama neyse. Neden kar neden aptal gibi oyun oynuyorsun? Neden? No, just my first killer game. Bro, why do you anyone anyone yazamazdık ama neyse. Yani neden? Abicim siz eşek misiniz? Niye niye yani? Ne, ne diye? I don't want to free me. I want to have fun. Kardeşim ben kazanmak istemiyorum. Kaybetmek de istemiyorum evet. Ama ben eğlenmek istiyorum. Sir, I'm really I can't. Alright. Okay, bro. Gene yazamadım anyone'a neyse.
Yani bana sorun yok. Ben maçımı kazanırım ama ben eğlenmek istiyorum şahsen. Yani beş yer mi yapıldı? beşinde de varım. Eğlendim mi? Yani. David'e sövdüm mü? Evet. Aptal çünkü. <laughs> David o sırada benle alakalı. Neyse bari şöyle sövmek yerine kalp atalım da üzülmesin. Neyse ya, yapacak bir şey yok abiciğim. <laughs> Garip bir çocuk kendisi, garip bir çocuk. Allah anlamış değilim ama garip yani. Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici cici bakın. Bu videoluk benden bu kadar. Yakında size güzel bir çete videosu da atacağım. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Ha bakın, Valorant videosu da yakında, ben bu hafta içinde gayet güzel bir Valorant videosu da gelecek. Onu da kaçırmazsanız çok sevinirim. Haydi hoşça kalın. Ben kaçar.